Selam millet. Bugün anime dünyasında yıllardır beklenen, duyurulduğu anda heyecan yaratan ama yayınlandığı andan itibaren tartışmalarla anılan bir yapımı konuşacağız. One Punch Man üçüncü sezon. Hani şu bu sefer kesin geliyor denilip sonunda geldiğinde herkesin keşke biraz daha bekleseydi ya dediği sezon. Tabii videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz, kanala abone oluyoruz. Hadi geçelim. Öncelikle geçen hafta video gelmedi, bunun farkındayım. Bunun sebebi malum yılbaşı. Bazı da işlerim vardı. Bundan dolayı bu tarafa zaman ayıramadım. Ama bugünden itibaren kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi
I'm sorry.
videoya gelirsek. Aslında One Punch Man anime dünyasında çok özel bir yerde duruyor. Hem aksiyonun dibine vurup hem de türle dalga geçebilen nadir işlerden biri. İlk sezonu efsane yapan da buydu zaten. İnanılmaz animasyon, akılda kalan dövüşler ve shounen klişelerini tiye alan o absürt mizah. İkinci sezonla birlikte kalite tartışmaları başlamıştı ama hala evet hani bu güzel, devam edebilir, hani idare eder diyebileceğimiz bir noktadaydı. Üçüncü sezon ise işte orası birazcık karışık. Bu sezona geçmeden önce hikaye tarafında ne anlatıldığına bakmak lazım. Çünkü adil olmak gerekirse malzeme aslında inanılmaz güçlü. Üçüncü sezon mangadaki meşhur Canavarlar Birliği arkını ele alıyor. Yani One Punch Man evreninin hem ton olarak karardığı hem de karakter derinliğini ciddi şekilde arttığı dönem. Kahramanlar Birliği ile yer altında örgütlenen Canavar Birliği arasındaki gerilim artık gizli saklı değil. Açık bir savaşın eşiğindeyiz. İnsanlık tehdit altında ve bu kez Saitama gelir tek yumruk atar biter. Rahatlığı da bilinçli olarak arka plana çekiliyor. Sezonun asıl odağı Saitama'dan çok Garou üzerine. Kahraman avcısı olarak tanıdığımız Garou bu sezonda sadece güçlü bir ekip değil, aynı zamanda sistemin kendisine karşı çıkan bir figür haline geliyor. Kahramanlar gerçekten kahraman mı yoksa sadece ün ve statü peşinde koşan figürler mi? Garou'nun sorguladığı şey tam olarak bu. Bu yüzden de izleyici olarak kendimizi istemeden de olsa ona kulak verirken buluyoruz. S sınıfı kahramanların bireysel mücadeleleri, zayıfları ve egoları da bu sezonda daha görünür hale geliyor. Kağıt üzerine bakınca bu sezon kötü olamaz dedirten bir hikaye var aslında elimizde. Ama anime dediğin şey sadece hikayede değildir. Hikayeyi nasıl anlattın en az anlattığın hikaye kadar önemlidir. Ve ne yazık ki üçüncü sezon burada ciddi şekilde tökezliyor. Ben sizi bilmem ama açıkçası benim kendi fikrim sonunda bitti olacak. Evet, bu cümle sert, farkındayım ama sezon izlerken yaşanan hayal kırıklığını aslında bu cümle o kadar da iyi özetliyor ki. Çünkü ortada kötü bir fikir yok, kötü bir hikaye de yok, kötü bir uygulama var. Hatta yer yer özensizlik demek daha doğru olur. Yani bu özensizlikten kastım saçma sapan yaşanan aslında bu A I saçmalıkları. Animasyon tarafına baktığımızda sorun hemen zaten göze çarpıyor. Sezon boyunca sahneler o kadar durağan ki aksiyon izlediğinizi unutuyorsunuz. Darbe geliyor ama darbenin ağırlığını hissetmiyorsunuz. Kamera hareket etmiyor. Karakterler sanki sahnede poz veriyor.
Bazı anlarda gerçekten anime izlemekten çok seslendirilmiş bir sunum izliyormuş hissi veriyor. One Punch Man gibi hareketin, hızın ve abartının önemli olduğu bir seri için bu affedilmesi zor bir durum. Teknik problemler bununla da sınırlı değil. Kurgu ve montaj tarafında öyle hatalar var ki insan ister istemez hikayeden kopuyor. Karakterlerin anatomileri sahneden sahneye değişiyor. Oranlar tutarsız, geçişler kopuk. Bir sahnede ciddi bir dramatik an yaşanırken bir sonraki sahnede sanki tamamen farklı bir bölüm izliyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Bu da izleyiciyle kurulan bağı zayıflatıyor tabii ki. Bir de işin mizah boyutu var ki belki de en can alıcı nokta burası. One Punch Man'i One Punch Man yapan şey o mükemmel zamanlamaya sahip absürt mizahıydı. Şaka kurulur, beklenti yükselir ve punchline tam doğru anda gelir. Üçüncü sezonda ise bu zamanlama neredeyse tamamen kaybolmuş durumda. Şaka var ama etkisi yok. Espri geliyor ama geç geliyor. Gülmen gereken anla güldüren an arasında öyle bir boşluk oluşuyor ki espri havada kalıyor. Bu da serinin ruhuna doğrudan zarar veriyor. Peki buradaki suçlu kim? İlk refleks olarak herkesin okları J C Staff'a çevirmesi çok normal. Sonuçta ekranda gördüğümüz iş onların imzasını taşıyor. Ama biraz daha derine indiğimizde tablo değişiyor. Çünkü arada bir nadiren de olsa işte bu dedirten sahneler görüyoruz. Özellikle Saitama ile Orochi arasındaki bazı anlar bu ekibin aslında potansiyelsiz olmadığını kanıtlıyor. Yani sorun yapamıyorlar değil, yapacak şartlara sahip değiller. Asıl problem perde arkasında. Büyük ihtimalle bu işin gerçek sorumluları markayı yöneten ve sadece satış rakamlarına bakan kurumsal karar vericiler. İddialara göre One Punch Man gibi dev bir markaya yeterli bütçe ayrılmadı ve animasyon ekibine sadece yaklaşık altı ay gibi bu ölçekli bir proje için neredeyse imkansız bir süre tanındı. Yani beklenti büyük, zaman az, kaynak sınırlı. Sonuçta da tahmin edileceği gibi oluyor. Ruhsuz, aceleye getirilmiş bir iş. Bütün bunların ardından sezon biter bitmez üçüncü sezonun ikinci kısmı duyuruldu. Ancak duyuru posteri bile izleyicilere pek güven vermedi. İki yıl önceki bir görseli alıp karakterlerin yerlerini değiştirip yeniden sunmuşlar. Yani abi böyle bir şey olabilir mi ya? Sen üçüncü sezonun ikinci kısmının duyurusunu yapıyorsun ve sadece Garou ile Saitama'nın yerlerini değiştiriyorsun. Ya bak buraya kadar her şey okey. Aslında benim gözümde evet arka tarafta demek ki bir şeyler olmuş demek oluyor ama yani bir poster yapmak hani bu kadar zor olmamalı. Hani arka kısmıyla pek de alakası yok gibi. Bence artık bu noktadan sonra evet belki de e, işin arka tarafında kurumsal karar vericiler belki de süre tanımadı, bütçe vermedi ama e, yapan ekip de artık demek ki salmış ki posteri bile sadece karakterlerin yerlerini değiştirerek yapmışlar. Bu benim düşüncem bu arada. Tamamıyla kişisel bir düşünce. Yine de tamamen aslında karamsar olmamak lazım. Yeni kısmın çıkış tarihi iki bin yirmi yedi olarak açıklandı. Bu da teoride ekibin önünde yaklaşık iki yıllık bir hazırlık süreci olduğu anlamına geliyor. Eğer bu süre gerçekten verimli kullanılır, bütçe arttırılır ve sezondan da ders çıkartılırsa One Punch Man'in yeniden ayağa kalkması mümkün. Ama dürüst olmak gerekirse bu noktada umut etmek birazcık riskli. Yani biraz fazla hopium soluyor olabiliriz aslında.
Sonuç olarak One Punch Man üçüncü sezonun ilk kısmı potansiyel ile gerçeklik arasındaki uçurumun canlı bir örneği. Manga hala muazzam, bu arada panelleri illaki görmüşsünüzdür. Hikaye hala güçlü ama anime uyarlaması bu gücü taşıyamadı. Şimdi gözler iki bin yirmi yedide. Bu seri küllerinden doğacak ya da bu tren enkazı biraz daha sürüklenecek. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu sezon sizin için de hayal kırıklığı mıydı, yoksa eleştiriler size göre fazla mı sert? Yorumlarda konuşalım çünkü bu konu daha çok tartışılır. Buraya kadar izlediyseniz videoya bir beğeni, kanala da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.